Bir şeyler üretmeyi yakaladığım o anları çok seviyorum. Fikirler üreten o tarafımı sevsem de yine de neden yaratıcı biri gibi hissetmiyorum bunu anlamak istiyorum. Ara sıra gelen ya ne kadar da yaratıcı bir şeyler yaptım hissinin o anın şartlarına veya şansa bağlamadan neden yaratıcı olarak adlandıramadığımı anlamlandırmaya çalışıyorum. Düşüncelerimin hayatımı ne kadar etkilediğini fark ettiğimden beri beynim bu konudaki işleyişine fazlaca merak sardım. Bir şeyleri yaratmadaki zorluğun ya da kendime yaratıcı gelmeme sebeplerimin bile bu konuya bağlı olduğunu fark ettiğimde bu videoyu çekmeye karar verdim. Ama belki de üstünde durmam gereken konu fikir üretmek değil, ilham gelmesini beklemek de değil, o fikirleri nasıl gördüğümde. Birçok insana farklı şeylerin iyi geldiğini gözlemledim ama ortaklaştığımız bir nokta var. O da varsayma şeklimiz. Bugün yaratıcılıktan, onun hakkında fark ettiklerimden, yaşadıklarımdan ve gerçekten işime yarayan şeylerden bahsetmek istiyorum. Umarım sana da faydalı olur. Yaratmanın doğasında belirsizlik vardır. Bir şeyler yaratırken hiçbir zaman sonucun ne olacağını tam olarak bilemeyiz. Ve işte tam da bu belirsizlik yaratmanın büyüsüdür. Hiçlikten bir şey yaratmak. Yaratmanın en saf hali bence. Hiçbir şeyin olmadığı noktadan bir şey çıkartmak. Boş bir kağıt, fikir yok, ilham yok ama yaratmak tam da burada başlar. Kendi boşluğumuzla yüzleşmek ve o boşluğu anlamla doldurmak. Sanatçıların birçoğu bu belirsizlik hissiyle yüzleşir. Tuvalin karşısında saatlerce duran ressam ya da yazmaya bir türlü başlayamayan yazar, hiçliğin o ezici varlığıyla mücadele etmek zorunda kalır. Ancak bu noktada yaratıcılık devreye girer. İlk adım atıldığında hiçlik bir anda anlam kazanmaya başlar. O ilk fırça darbesi, ilk cümle ya da ilk nota hiçliğin içindeki sonsuz olasılıkların kapısını açar. Aslında hiçlik çoğumuz için bir tehdit gibi algılanır. Başlangıcı ve sonu yoktur. Sınırsızdır ve belirsizliklerle doludur. Ama aynı zamanda yaratmak için sonsuz bir potansiyel yaratır. Bu yüzden hiçlikten yaratmaya çalışmak hem çekici hem de korkutucu gelir. Ama hiçlikten yaratmak gerçekten mümkün mü? Yoksa düşünülenin aksine her yaratıcılık bir birikimden mi doğar? Bir çocuğa masal uydurmak, elindeki parçalarla evine yeni bir dolap yapmak ya da sadece yeni bir tarif denemek. Yaratmak büyük bir resim çizmek değil aslında. Beklenildiği gibi mutlak bir hiçlikten doğmuyor fikirler. Çünkü biz hiçbir zaman gerçek anlamda bir hiçlik içinde değiliz. Algılarımız, deneyimlerimiz, öğrendiklerimiz ve farkında olmadan biriktirdiklerimizle doluyuz. Yani hiçbir fikir tamamen sıfırdan ortaya çıkmaz. Her şey gördüğümüz, düşündüğümüz ve hissettiğimiz şeylerin bir yansımasıdır. Bu yüzden boş bir kağıdın karşısına oturduğumuzda aslında o kağıt hiçbir zaman boş değildir. İçimizde taşıdığımız her şey o yüzeye yansımayı bekler. Belki de farkında olmadan daha önce gördüğümüz bir rengi, duyduğumuz bir melodiyi, bir zamanlar bize dokunan bir cümleyi yeniden şekillendiririz. Yaratıcılık bu parçaları nasıl bir araya getirdiğimizle ilgilidir. Yani birbirinden alakasız, alakalı parçaları nasıl buluşturduğumuzla. Ve belki de en önemlisi bir şeyler yaratırken aslında kendimizi yaratıyoruz. Kim olduğumuzu, neleri sevdiğimizi, nerelerde zorlandığımızı Anlıyoruz. Yaratmak tam olarak kendimizi tanımanın bir yolu. Cesaret ister denmesinin sebebi de bu olabilir. Çünkü yarattığınız şeyle birlikte kendinizi ortaya koyarsınız. Ve bu en savunmasız olduğumuz andır. Yaratmanın özgürleştirici olduğu söylenir. Ama gerçek yaratıcı süreç çoğu zaman en karanlık duyguların içinden geçerek şekillenir. En iyi işlerimiz en çok sıkıştığımız ve en çok kendimizle yüzleştiğimiz anlarda ortaya çıkar. Bize hep yaratıcı sürecin ilham dolu, renkli bir dünya olduğu anlatıldı. Ama gerçekte yaratım ne kadar parlak bir şey doğuruyorsa bir o kadar da gölgelere sahip. O gölgelerle yüzleşmeden zirveye çıkmak mümkün olmuyor. Bu yüzleşme, yaratırken kendimizle yaşadığımız o sessiz mücadeledir. Korkular, kaygılar, eksiler. Bunların hepsi yaratıcılık sürecinin içinde. Ama tam da bu gölgeler bizi ileriye taşır. Yaratıcılık sadece bir fikir üretmek değil, aynı zamanda kendini keşfetmektir. Bundan sıkça bahsettik. Beyin küçük adımlarla ilerler. Bir anda büyük bir sıçrama yapmaz. Ama yaratıcılığı düşündüğümüzde sanki zihin başka bir boyuta geçmesi gerekiyormuş gibi hayal ediyoruz. İşte bu yüzden de yaratıcı olarak gelmiyoruz kendimize. O büyüyü göremediğimizde sanki hiçbir şey yapmıyormuşuz gibi geliyor. Ama garip olan şu, sana sıradan gelen bir fikrin başka biri için çok yaratıcı olarak anlaşılabiliyor. Ve bu da böyle garip bir his yaratıyor insanda. Sanki birilerini kandırıyormuşsun gibi. Ama gerçek şu ki yaratıcılık genellikle dışarıdan bakıldığında daha net görünür. İçeriden baktığında sadece mantıklı olan bir adımı atmışsın gibi hissettirir. Aradaki fark herkesin sahip olduğu olasılıklar dünyasının farklı olmasıdır. Yaratıcılık dendiğinde birçoğumuz için algılar devreye girer. Algılar, dünyayı algılama ve yorumlama biçimimizi belirleyen birer filtredir. Bu filtreler sayesinde farklı insanlar aynı şeye baktıklarında bambaşka şeyler görebilir. Örneğin birçoğumuz için bir taş parçası, bir heykeltıraş için şekillendirilmeyi bekleyen bir sanat eseridir. Yaratıcı sürecin akla gelmeyen ilk basamağı sorgulamak. Bu yaşımıza kadar bildiklerimizi, doğru adlandırdıklarımızı ne olursa olsun sorgulamaktan geçiyor. Bu da bazen bir şeyleri yıkmayı gerektiriyor. Yani bir şeyler yaratmadan önce eskiyi yıkmamız gerekiyor. Eski alışkanlıklar, eski düşüncelerimiz, hatta eski benliğimiz bile olabilir bu. Çünkü yıkım yeni bir başlangıcın zeminini hazırlar. Önemli olan sadece yaratmak değil bu yüzden. Bir şeyleri de bırakabilmek. Aslında fikir üretme anları farklı düşünme durumlarını kapsıyor. Farklı düşünmek için de biraz önce bahsettiğim yıkım şart. Tabii ki de hali hazırda doğru olduğunu varsaydığım bir şeyden şüphe etmek çok zordur. Özellikle de bu varsayımın seni tanımlıyorsa. Yaratmakla ilgili kendimde fark ettiğim bir varsayımımdan bahsetmek istiyorum. İlhamın gelmesiyle birlikte yaratıcı sürece başlayacağımı sanıyordum. Çoğumuz da bu şekilde görüyoruz. İlham sanki yaratmanın bir başlangıç noktasıymış gibi. Ama belki de yaratım süreci ilhamın ta kendisidir. Bildiğimiz, inandığımız şey eğer ilhamın gelmesiyle başlayacağımızsa hiçbir zaman başına oturduğumuz zaman geldiğini görme şansımız olmayacak. Yani bildiğim bir şey varsa İlham beklemez, çağrılmaz ya da yakalanmaz. O gerçekten harekete geçtiğin anda geliyor. Yaratıcılığın önündeki en büyük varsayımlarımızdan biri de doğru çözümü bulma baskısıdır. Bir sorun karşısında o tek ve en doğru çözümü bulma isteği her zaman yaratıcı süreci kısıtlar. Oysa yaratıcılık bir çözüm bulabilme esnekliğidir. Ama çoğumuz bunu fark etmeden yapıyoruz. O önyargılarımız, alışkanlıklarımız nedeniyle bunu yaratıcılık olarak görmüyoruz. Her duruma, hayattaki bir sonraki adımımıza varsayımlarımızla ilerliyoruz. Eğer durumun böyle olduğunu fark etmezsen, farklı görme imkanını kendine hiç sunmamış oluyorsun. Aslında yaratıcı dediğimiz kişiler birbirinden uzak şeyleri bağlama konusunda ustalaşmış insanlardır. Ama bu bir anda gelen sihirli bir fikirden ibaret değildir. Küçük adımlar atarak, varsayımları sorgulayarak, olasılık alanını genişleterek ilerlenen bir süreçtir. Ve sonunda o küçük parçalar bir araya gelerek bir yaratıcı bütün oluşturur. Yaratıcılık hiçlikten doğmaz. Boş bir sayfa gibi görünse de aslında geçmişten gelen deneyimlerimizle şekillenir. Bildiklerimizle bilinmeyeni ilişkilendirir, birleştirir ve yeni anlamlar üretiriz. Gerçek yaratıcılık sadece bir fikir bulmak değil, o fikirleri yeniden çerçeveleyebilmek veya varsayımları sorgulayabilmek ya da bildiğimizi sandığımız şeyleri farklı açılardan inceleyerek yeni yeni sorular sorabilme becerisidir. Bunu yapabilmek için de kasıtlı olarak bakış açımızı değiştirmeli ve zihnimize nefes alabileceği boşluk alanları yaratmalıyız. Çünkü yaratıcı zihin düşünülenin aksine sürekli çalışarak değil, bazen serbest kalarak da o en parlak anlarını yaşar. Disiplin ve zeka ile harmanlanmış kendiliğindenlik, planlanmış bir şeyden daha büyük, daha sofistike ve tahmin edilemez bir şeye dönüşür. Gerçekten yaratıcı olduğumuzda bilinçaltımızı açmak için disiplini kullanmış oluruz. Sonuç olarak bir şeyler yaratmak, o noktadaki belirsizliği kabul etmekle başlıyor. Hiçlik gibi görünen o başlangıç noktası aslında hayal gücümüzün, öğrenilmiş bilgilerin ve cesaretimizin bir birleşimidir. Ve bu birleşim dünyayı anlamlandırmanın en güçlü yollarından biridir. İşte yaratıcı olmanın gerçek anlamı budur. Eğer düşüncelerini nereden sorgulamaya başlayacağını bilemiyorsan, her gün paylaştığım stoacı fikirler ve varsayımlarını görmek sana yardımcı olabilir. Bu videoları YouTube Shorts, Instagram Reels ve TikTok'ta her gün paylaşıyorum. Kendi içsel diyaloğuna dair yeni sorular sormak için bu küçük alıntılar belki de başlangıç noktası olabilir. Bu düşüncelerin seni daha derin bir varsayımlarını sorgulama yoluna yönlendirebilir ve yaratıcılığını tetikleyebilir.